Babun izâ ra'el imamu otuz ikinci bab. Babun izâ ra'el imamu raculen câe ve huve yahtubu emarahu en yusalliye rek'ateyn. İmam hutbe okurken yeni birinin geldiğini görürse ona iki rekat namaz kılmasını emreder. Yeni bir konuya giriyoruz. Cuma namazından önce Cuma namazının ilk sünneti var. Bu ilk sünnet hakkında iki rivayet var. İki rekat veya dört rekat. İlk sünneti kılınması. Hanefi mezhebi dört rekat şeklindeki rivayetleri esas almış. Hanefi mezhebine göre imam hutbeye başlayınca melekler de sevap defterini dürünce namaz kılınmaz, hutbe dinlenir. O ilk sünnetin vakti geçmiştir. Ama Peygamberimizin bu konudaki hadis-i şerifleri dikkate alınırken alındığı için mutlaka bu ilk sünnet sonradan kılınmalıdır. Bir ikinci görüş, diğer cumhur ulemanın, diğer mezheplerin görüşü, camiye herhangi bir sebeple geç gelen birisi olmuşsa, imam hutbede bile olsa önce iki rekat namaz kılacak. Cuma'nın ilk sünneti çünkü önemli ve ondan sonra hutbeyi dinleyecektir. Yani iki ayrı görüş bu konuda farklı hadis-i şeriflerden kaynaklanmaktadır. Burada İmam-ı Buhari diğer alimlerin görüşünü kabul etmiş. İmam Buhari müçtehittir. Yani Cuma'ya geç gelen kimse zaten meleklerin o kurban ve sadaka sevabından mahrum, o iki rekatı da kılmayarak böyle bir mahrumiyet daha yaşamasın diyerek önce iki rekat kılmalı, sonra hutbeyi dinlemeli şeklindeki hadis-i şerifleri dikkate almıştır. Haddesene Ebu Nu'man kâle haddesene Hammad ibn Zeyd an Amr ibn Dinar an Cabir ibn Abdillah. Genç sahabi Cabir bin Abdillah bin Amr ibn Haram anlatıyor. Kal ce'e raculun, bir zat geldi. Ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yahtubun nase yevmel cumuati. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma günü insanlara, cemaate hutbe okurken biri içeri girdi. Fekale esalleyte ya fulan. Peygamberimiz hutbesini bıraktı. Ey falan, namaz kıldın mı diye sordu. E, kale la, hayır. Kale kum ferke rek'ateyn. Kalk iki rekat namaz kıl dedi. Ve o zat kalkıp iki rekat namaz kıldı. Babu men ca'e vel imamu yahtubu salla rek'ateyni hafifeteyn.
Bu defa müellif bir başka, farklı bir başlık koyuyor. İmam hutbe okurken gelen adam iki hafif rekat kılar. Yani iki rekat kıl diye hutbe boyunca uzun uzun namaz kılınmaz. İki rekat kılacak, hafif iki rekat. Yani kısa okuyarak. Bizim namazlarımız hep hafif. Her şeyimiz hafifledi. Namazlarımız hep hafif. Onların hafif dediği, bizim en yavaş kıldığımız namazlar onların en hafif namazı. Yani hafif namaz dediği bizim kıldığımız gibi değil. Bizim kıldığımız namazı Mevlana Celaleddin Rumi tarif ediyor. Tavuğun diyor yerden tane toplaması gibi. Pat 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 pat. Geliyorum tamam diyor. İki dakika tamam. İki dakika sonra geliyor. O iki dakikada dört rekat namaz nasıl kılınıyor? E böyle bir namaz insanın yüzüne çarpılan bir namazdır. Yani hafifeteyn onlara göre hafif namaz. Evet. Haddesena Ali ibn Abdillah. Kale haddesena Süfyan an Amrin semi'a Cabiran radıyallahu anhuma kal dekale raculun yevmel cuma'ati. Cuma günü bir adam mescide girdi. Ve nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yaktubu. Peygamberimiz hutbe okuduğu halde. Oradaki ve nebiyyü cümlesinin başındaki vav haliye. Hutbe okurken anlamında. Fekale salleyte, namaz kıldın mı? Kale la, hayır. Kale kum fesalli rekateyn. Kalk iki rekat namaz kıl buyurdu. Az önce ifade ettik. Peki bu farklılık nereden kaynaklanıyor? Farklı hadisi şeriflerden, farklı uygulamalardan kaynaklanıyor. Yani fıkıh alimleri hadisi şerifleri değerlendiriyor ve bu hadisi şeriflerden elde ettiği neticeleri bizlere sunuyor. Dolayısıyla e, Peygamberimizin farklı uygulamaların olması gayet tabiidir. Bu farklı uygulamalar e, fıkıh alimlerinin bu noktadaki e, içtihatlarına kaynak teşkil etmektedir. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bununla bitiriyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki, bilmiyorsanız ilim ehline, takva ehline, zikir ehline, yani İslam'ı yaşayan ama mütehassıs kişilere sorun. İslam'ı bilen, yaşayan, uygulayan, ahlakıyla, imanıyla, ibadetiyle, Kur'an'ıyla, takvasıyla, ihlasıyla, ilmiyle, irfanıyla İslam'ı yaşayanlara soracağız ve ona göre amel edeceğiz. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin, namazlarımızı kabul eylesin. Namazsız evladı sebebiyle huzurunda boynu bükük, mahrum kalanlardan eylemesin. Geceniz, gündüzünüz, eviniz, ocağınız, işiniz, ticaretiniz, okulunuz, daireniz bereketle, hayırla, güzellikle dolsun. Allah hepinizden razı olsun.